Çok daha önceden söyledik. Neden? Çünkü İsrail'e direnebilecek, küresel emperyalizme direnebilecek yegane ülke Türkiye. Hele Erdoğan liderliğindeki bir Türkiye e, bunu çok daha mümkün hale getirebilecek bir Türkiye. Çünkü Erdoğan bir çağrısıyla mazlum dünyaya kaldırabilir, bir çağrısıyla Arap dünyasının halklarını e, sokaklara taşıyabilecek bir kudrete sahip. E, siyasetin ötesinde söylüyorum bunu. Evet, Arap halkları şu an suskunlar ama içleri öfke kusuyor. Çünkü devletleri bastırıyor onlar. Gün gelecek o devletler de yıkılacak zaten. Bütün sorun zaten devletlerden kaynaklanıyor. Halktan kopuk devletlerden kaynaklanıyor. <clears throat> Erdoğan'da böyle bir manevi damar var. Türkiye Erdoğan liderliğiyle birlikte çok ciddi bir siyasal dönüşüm yaşadı. Demokrasisiyle, İslam inancıyla, milletin değerleriyle barışık yeni bir Türkiye inşa edildi. Rol model bir Türkiye inşa edildi. Arap ülkeleri bundan çok rahatsız. Türkiye'nin gelişip güçlenmesinden son derece rahatsızlar. İsrail'e karşı iki güç, iki devlet savaşabilir. Mısır şu an için katmıyorum. Mısır o, o, o darbeyle birlikte o şansını kaybetti. Hmm. Zaten Amerikan darbesiyle Mısır bir tehdit unsuru, İsrail için bir tehdit unsuru olmaktan çıkartıldı. Ve dikkat ederseniz e, şey devrildiğinde, Mursi devrildiğinde <coughs> Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti milletvekili olarak birileri nasıl sevinç naraları attığını gördüm. Sıra Türkiye'nin Mursi'sinde diye Erdoğan'ı işaret eden, darbeyi işaret eden, Erdoğan'ın da darbeyle veya da bir biçimde <coughs> Mursi gibi devrilmesini salık veren C H P içindeki o aklı gördüm. Yani İsrail'i sadece İsrail toprağındaki Siyonist rejimden ibaret görürsek çok yanılırız Hande Hanım. İçimizdeki İsrailler çok şey, çok daha tehlikeli. Mısır'ı devre dışı bıraktılar.
Ürdün.
Bir tek Ürdün şey değil ki ya, Ürdün devlet değil yani. Yani e, tahfif etmek için söylemiyorum yani ama e, şeyi de İran'ı da.
Sömürge.
İran çok güçlü bir devlet. Peki orada Türkiye ile İran nasıl karşı karşıya getirmek istediler? Dikkat ediniz.
Evet, evet.
Efendim İran Şii, İran P K K'nın arkasında. Türkiye Sünni. Türkiye'nin Sünniliği birdenbire keşfedildi. Biz Azerbaycan'la, Can Azerbaycan'la ilişki geliştirirken e, tek millet iki devlet derken kimse Azerbaycanlı kardeşlerimizin Şiiliğini hatırlamadı. Ve de Irak Türkmenlerinin tamamına yakınının Şii olduğu gerçeğini hiç kimse hatırlamadı. Birdenbire İran'ın Şiiliğinin, üstelik de P K K'nın arkasında da duran İran Şiiliğinin Türkiye için asıl büyük bir tehdit oluşturduğunu, hatta mümkünse İsrail'le savaşmak yerine Türkiye'nin İran'la savaşması gerektiğini Şimdi böyle bir akıl var Türkiye'de. Daha doğrusu akıl tutulması var Türkiye'de. Şimdi niye hedef ülke Türkiye?
A B D İsrail projesi.
Evet, niye hedef ülke Türkiye? Bakınız Sayın Bahçeli, bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Dağın arkasını görebilmek önemlidir. Ama biz Türkiye'de bunu konuşmuyoruz. Çünkü dağın arkasını görebilmek mümkün değil. Hep sathi şeylerle, hep yüzeydeki şeylerle uğraşıyoruz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi ne olacak? E, İmamoğlu ne olacak falan feşmekan. Türkiye ne olacak? Bu sorunun cevabını o derin bilgeliğiyle arayan, şey yapan Sayın Bahçeli oldu. Bakınız. Süreç durup dururken başlamadı. Bakınız. Sürecin tam da başarıya ulaşmak istediği bir merhalede İsrail'in bu şekilde devreye girmesi asla tesadüfle izah edilemez. Dağın arkasını gördü Bahçeli'nin gözü.
Her şey planlı diyorsunuz. Evet.
O bilgeliğiyle oyun bozdu. Türkiye'ye yaklaşmakta olan tehlikeyi gördü. Ve şu an dikkat ediniz, Öcalan Türkiye mihverinde bir siyaset izliyor. Örgütüne silah bıraktırıyor. Oyun bozuyor. Bakın savaş Suriye sahasında. Şu an İsrail'le Türkiye Suriye sahasında savaşıyorlar zaten. Suriye sahasında savaşıyor. Suriye'de kurulmak istenen denklem, bak hala birçoğunun görmediği denklem bu. Sayın Bahçeli bunu görüyor. Bak ne dedi Sayın Bahçeli? Eğer biz içeriği doğru okumazsak, İsrail'in ne yapmak istediğini doğru okumazsak, inanınız ki İsrail'in oyun planının farkında olmadan birer parçası haline dönüşürüz. Şunu eğer biz Sayın Bahçeli'nin başlattığı, Sayın Cumhurbaşkanımızın da sahiplenerek büyük bir cesaretle devlet politikasına dönüştürdüğü süreci başarıyla tamamlamış olsaydık ne olurdu biliyor musunuz? Güçlü bir Türkiye, iç cephesini tahkim etmiş bir Türkiye, güçlü bir Suriye. Ama herkesin Suriye'si. Arapların Suriye'si değil, bir Arap Cumhuriyeti değil, herkesin Suriye'si. Bu çözüm sürecinin mantığının birebir Suriye uygulanması halinde de çok güçlü bir direniş hattı oluşacaktı. Ama ne yaptı İsrail? Ne yaptı İsrail? Şimdi bunu bozmaya çalışıyor. Türkiye'yi böyle bir şeyin içine çek, en zayıf olduğu bir halkanın içine, denklemin içine çekmeye çalışıyor. Suriye sahasında e, belki de farklı bir e, bataklığın içerisine çekmeye çalışıyor. Biz bunu görüyoruz. Bakın Sayın, Sayın Bahçeli'nin geçen hafta vermiş olduğu demeç vardı. Niye bunlar televizyon ekranlarında en konu konuşulmadı, tartışılmadı? Ben uzun zamandır ekranları uzaktan izliyorum. Niye niye tartışılmadı? Ne dedi? Barış'ın iki kanadı var dedi. Öcalan P K K üstüne düşeni yaptı.
Kim de üstüne düşen neyse yapacaksa yapsın artık. Suriye'de yapsın, Türkiye'de yapsın. Bakınız, Sayın Bahçeli Öcalan'a bir kez daha çağrıda bulundu. Suriye'de bir şey var dedi. Avrupa'dan kaynaklı, lütfen oraya da. Öcalan Sayın Bahçeli'nin istediği şekilde yine. Bakınız, Türkiye, yeni bir Türkiye gücü oluşuyor. Yeni bir Türkiye denklemi oluşuyor. Türk-Kürt ittifakı diye konuşuluyordu en başta, değil mi?
Hı hı.
Şimdi birdenbire birileri S D G üzerinden başka bir denklem oluşturmaya çalıştılar. Yeni bir düşmanlık yaratmaya, Suriye'yi bir iç savaşın, kaotik bir ortamın içine çekmeye çalıştılar.
Evet.
Birdenbire Türkiye Yüzyılı dediğimiz proje, birdenbire Türk-Kürt İttifakı dediğimiz proje, Türk-Kürt-Arap İttifakı dediğimiz proje, ötesi Türk-Kürt-Arap-Fars İttifakı dediğimiz proje şimdi birdenbire konuşulmamaya başlandı. Neyi konuşuyoruz? Tarık Hocam çok iyi değindiler, İsmet Bey de çok iyi değindiler. Durdurulamaz bir İsrail saldırganlığı var. Kadiri mutlak bir güç olarak bize takdim ediliyor. Hiç kimse İsrail'e baş edemez. İstihbaratta en öndeler, askeri gücü en önde falan. Ama imanın olduğu, efendim, tabii ki eğer İsrail'i yenmek istiyorsak, ben Tarık Hocam'a katılıyorum.
Tamamlayalım Sayın Metiner. Tamamlayalım lütfen.
Günün birinde bu hesaplaşma askeri düzeyde mutlaka gerçekleşmelidir. Ve bunu sağlamanın bir tek yolu vardır, bakınız. Ne pahasına olursa olsun. Bütün provokasyonlara rağmen biz bu süreci, bu barış sürecini tamamlamak mecburiyetindeyiz. Suriye'de bunu tamamlamak mecburiyetindeyiz. P K K'nın elinden silahları almak yetmiyor. P K K'nın üzerine oturduğu o sosyolojiyi, milyonlarla ifadesini bulan sosyolojiyi Türkiye'nin gücüne dönüştürmek önemli.
Peki.
Dağı boşaltmak, yurt dışına kaçan insanlarımızı bulaşmak. Bu arada da şunu da söyleyeyim.
Son sözü alayım lütfen.
Son söz, yani sonraki konuşmalarımızda da ilintili olabilecek. Ne pahasına olursa olsun Türkiye'deki siyasal gerilimi, siyasi çatışmayı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Siyasal yeni bir aklın mutlaka devreye girmesi gerekiyor. Çünkü bu siyasal gerilim bir kaotik çatışmaya dönüşürse, dönüştürülürse, öngörülemez, belirsiz yeni bir kaotik ortama yol açarsa İsrail Suriye sahası nasıl e, e, enfekte etmek istiyorsa Türkiye'nin içini de farklı şekillerde enfekte edebilir.
Peki.
O yüzden çok rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
C H P'nin içini konuşuyoruz. Bir bakıyorsunuz Kılıçdaroğlu üzerinden Alevi-Sünni meselesi gündeme getiriliyor.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. O başka bir konu.
Bir bakıyorsunuz S D G üzerinden tekrar yeni bir Kürt düşmanlığı.
Çok... Sayın Metiner teşekkür ederim. Çünkü konuğum da geldi. Ee, tekrar döneceğim zaten. İç siyasette de belki bunları tekrar dile getirirsiniz. Oral Toğa bizlerle birlikte Orta Doğu uzmanımız. Hocam hoş geldiniz. Şimdi size e, bir e, otuz saniyelik bir video izleteceğim. Onun üzerine e, yorumlarınızı alacağım. Gelsin videomuz.
Well, we're here. This is our city, Mister Erdogan. It's not your city. It's our city.
Bir kez daha alalım.
It will always be our city. It will not. Well, we're here. This is our city, Mister Erdogan. It's not your city. It's our city. It will always be our city. It will not be divided again.
Evet. Netanyahu'nun sözleri efendim bunlar. E, bu sözler tabii e, hangi bağlamda söyleniyor? Sayın Erdoğan'ın geçmişte e, işte Kudüs e, bizim şehrimiz gibi söylemlerine doğrudan yanıt olarak söylendi, öyle yorumlandı. Ne dedi Netanyahu? E, Kudüs'teki bir programda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şu ifadelerle sesleniyor. Burası bizim şehrimiz Sayın Erdoğan. Sizin şehriniz değil, bizim şehrimiz. Hep bizim şehrimiz olarak kalacak. Bir daha asla bölünmeyecek e, deniliyor. Konuşmasında ayrıca Donald Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etmesini ve Amerika Büyükelçini buraya taşımasını takdir ettiğini de belirtti. Şimdi karşılıklı açıklamalardı bunlar. Daha sonrasında ise Sayın Erdoğan aslında e, bugün uçakta e, şunları da söyledi. Bir Hitler benzetmesi yapıldı. Dolayısıyla uluslararası diplomaside de bir yankı buldu. E, ve şöyle söyleniyor, yani Netanyahu'nun Erdoğan düşmanlığı var ifadelerine de yer veriliyor. Şimdi e, Hitler benzetmesini de vereyim, sonrasında sözü Oral Hocama e, bırakacağım. Bakalım e, bu iki e, liderin açıklamalarını nasıl yorumlayacak bize. İsrail birliğine değil sapkın ideolojiye hizmet etmektedir. Netanyahu ve çetesi dünyaya sadece Siyonizmin uyduruk masallarını anlatıyor. İsrail'i yönetenler kendi radikal anlayışlarını faşist bir ideolojiye dönüştürmüş bir cinayet şebekesinden başka bir şey değil. Netanyahu Hitler'le ideolojik açıdan adeta akrabadır. Nasıl Hitler kaydettiği ilerlemenin etkisiyle kendini bekleyen hezimeti görmediyse Netanyahu da aynı nihai akıbeti yaşayacaktır. Ben buna inanıyorum diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ee, karşılıklı açıklamalar doğrultusunda Oral Hocam, yol nereye doğru gidiyor?
Şimdi e, öncelikle iyi akşamlar ve değerli konuklarıma selamlar e, sunuyorum, saygılar sunuyorum Handan Hanım.
Teşekkür ederiz, buyurun.
Selam. Mukabele.
E, bu ilk yapılan, ilk videonun bağlamı hakkında belki bir şeyler söylemem lazım. Yani Netanyahu bunu hangi bağlamda bu açıklamayı yaptı?
Lütfen.
Hatta yayına katılmadan önce bir, ben bu konuşmanın baştan sona hepsini dinledim, Netanyahu'nun konuşmasını. Şimdi orada yaklaşık on beş dakika kadar e, Türkiye'yle yaptığı bir e, şey anısından bahsederek başlıyor. Mesut Yılmaz'la bir e, araya gelmesinden ve işte e, bir tabletten bahsediyor.
Mesut Yılmaz'la.
Bu tabletin Kudüs'ün e, Yahudilere ait olduğuna dair bir e, tablet olduğunu söylüyor. Bunu talep ettiğini, karşılığında ise İsrail'deki bütün Osmanlı eserlerini verebileceklerini veya bir fiyat verebileceklerini vesaire söylüyor ve Günün sonunda Mesut Yılmaz bunu reddediyor. Gerekçe olarak da İstanbul'da bir belediye başkanı var. Siz biliyorsunuz kim olduğunu. Onun temsil ettiği İslamcı hareketin e, ciddi anlamda malzeme olur bu konu ve tepkiyi yükseltir. O yüzden bunu gerçekleştiremeyiz diyerek bir anısından bahsediyor. Konuşmayı yaptığı yerse tünellerin olduğu yer. Tünellerin olduğu yer dediğimde şu, Mescid-i Aksa'nın altında biliyorsunuz Süleyman Mabedi'nden kalma yerleri e, eşeleyerek e, şeyler çıkartmaya çalışıyorlar. Oradaki e, arkeolojik bulguları ortaya çıkartmaya çalışıyorlar.
Arkeolojik, evet. Silvan Mahallesi altındaki arkeolojik bir parkın açılışı esnasında yapıyor bu konuşmayı.
E, dolayısıyla doğrudur. Tam da bahsettiğim şey bu. Yani aslında Kudüs'ün tamamen bir Yahudi şehri olduğunu, Yahudilere ait olduğunu, e, meşhur bir isyanları vardır. Roma'nın hakimiyetine karşı gösterdikleri, diren, direniş gösterdikleri ve sonrasında da zaten dünyanın dört tarafına yayıldıkları, dağıtıldıkları Romalılar tarafından. Ona da o konuşmada atıfta bulunuyor. Yani o isyana da atıfta bulunuyor. Dolayısıyla zaten İsrail'in e, kuruluş felsefesi içerisinde de yani güvenli bir e, ülke bulmalıyız tartışmaları yapıldığında biliyorsunuz birçok ülke gündeme getiriliyor ve Filistin de bunlardan bir tanesi olarak ortaya çıkıyor. Ve bundaki en büyük motivasyon da bunun bir meşru olarak temellendirilebileceği, yani Arjantin, Uganda'ya kadar birçok yer sayılıyor ve bu meşruiyeti de tarihe bağlayarak bir şekilde yürütüyorlar. Dolayısıyla buradaki anlatı, Netanyahu'nun anlatımı tamamen ilk Siyonist kongrelerinden beri dile getirilen ve soykırımdan sonra, Holocaust'tan sonra artık tamamen yerleşmiş olan bir anlatımın devamı. Yani bunu ortaya koymaya çalışıyor. Bu bağlamda kendi ideolojisini ne denir? E, tutarlı bir şey söylüyor Netanyahu. Yani burası bizim yerimiz, Arap ülkesi diye bir şey yok, Filistin diye bir ülke yok. Zaten Filistin adına bu kadar alerji olmasının bir başka sebebi de bu ideolojiyi benimseyen e, yapıların.
Evet.
Romalılar bizi sürdükten sonra buranın adını e, Palestin olarak kendileri değiştirdiler.
Evet.
Yani bizim sürgünümüzden sonra konulmuş bir ad diyorlar.
Oral Hocam bir son durum var. Onu vermeme müsaade edin lütfen. Kaldığınız yerden devam edeceğiz ki konuyla ilgili vereceğim son durumda. Ee, Sayın Ömer Çelik'in bir açıklaması var. Şöyle söyler. Soykırım şebekesinin başkanı Netanyahu'nun Sayın Cumhurbaşkanımıza hedef alan sözleri yok hükmündedir. Netanyahu'nun insanlığın ortak değeri Kudüs'ü kendi mülkü zanneden hezeyanları insanlığın tüm değerlerine düşmanlık ifade ediyor. Bu sözler insanlık düşmanı fanatizmin insanlara ve değerlere dönük soykırımcılığın yeni bir suçunu teşkil ediyor. İnsanlık bu şebekenin tehdidi altındadır. Bunlara verilecek cevabın insanlık ittifakının cevabı olması gerekir diyor. Yani Netanyahu'nun sözleri yok hükmünde e, diyor Sayın Çelik. Cumhurbaşkanımıza hedef alan sözler yok hükmündedir deniliyor e, yaptığı X üzerinden açıklamasında. Hocam devam edebilirsiniz. Buyurun. Bir tepki geldi.
Şimdi benim bu tarif ettiğim şey genel çerçevesiyle Netanyahu'nun temsil ettiği ideoloji ve sağ ideoloji, İsrail sağının e, türettiği e, meşruiyet argümanları kendilerince. Şimdi diğer taraftan e, Tarih değişti artık. Hani bu üç bin yıl önceki şeylerle, iddialarla soykırımı hiçbir şey meşrulaştırmayacağı için doğal olarak, yani bu tartışmaya konuşmaya gerek olmayan bir konu. Ee, işi biraz dağıtmak yönünde, bu ideolojik söylemlerle işi dağıtmak yönünde, yani o söylemleri şey yapmak yönünde bir propaganda çalışması var İsrail'de. Şöyle ki YouTube başta olmak üzere birçok sosyal medya mecrasında şu an Batı ülkelerinde Gazze'de bir kıtlık yok reklamları dönmekte. Gazze'de herhangi bir sıkıntı yok reklamları dönmekte. Yani biz Türkiye'de tartıştığımız kadar, o berraklıkla gördüğümüz kadar Batı dünyasında bu berraklık söz konusu değil.